Dostlarım hepinize yeni bir günden, yeni bir av gününden merhaba. Bugün tekim. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz Adatepe'de güzel bir kamp yaptık. Bu hafta biraz yorulduk. Yeni mera arayışındayım. Panlı diye bir yer buldum. Şimdi oraya gideceğim. Bir at çek yapacağım. Merak ediyorum. Hem de turna avını özledik. Turna çıktığını söylediler. Bakalım bir ziyaret edeceğim. Bir iki at çek yapacağım. Orada istediğim verimi alamazsam oradan Sarımsaklı'ya levrek denemesine gideceğim. Bugün tamamen at çek avındayız. LRF avındayız dostlarım. Gideceğim bölgenin adı Panlı. Bir arkadaşım konum attı. Bakalım bir deneyeceğiz. Hani öğlen vakti de çok verim bekliyor muyum? Beklemiyorum ama bir iki vuruş alırsam akşamı da görürüm orada. Vuruş alamazsam akşam suyuna Sarımsaklı'ya geçeceğim. Hadi bakalım başlayalım. Hepinize rast gelsin. Dostlarım geldik Panlı Barajı'na. Nasıl bir yer? Şöyle arkamda gördüğünüz gibi küçük bir gölet. Daha arkadan da girişi var. Biz kapak tarafına geldim ben. Daha önce arkadaşlar buradaymış. Turnaların çok küçük olduğunu söylüyorlar. Bakalım ben de bir iki at çek yapar. Bir verim alamazsam döner Sarımsaklı'ya giderim. Vaktimiz var. Barajı şöyle göstereyim size. Burada av yapan iki kişi var. Arkada söğütler var. Dibinin çok takıldığını söylüyorlar. Acep nedendir? Bir bakalım. Aslı var mı yok mu? Ufak ufak başlayalım. Rast gelsin tüm dostlara. Biz de bakalım bir av yapabilirsek sizlerle paylaşacağız. Suyun kenarına geldim. Mera güzel, taşlık, ot da var. Turnanın sevdiği sulardan bir tanesi. Mossavai'nden bahsetmek isteyeceğim. Osman çok güzel kıyafetler getirmiş. Üzerimde gördüğünüz bütün av ve outdoor malzemelerini de temin edebilirsiniz. Gözlüğe kadar arkadaşlar. Elinden geleni yapıyor. Her türlü çeşidi tutmaya çalışıyor. Siz de ziyaret ederseniz beni mutlu edersiniz. Üzerimde Buradan bir kırmızı kafa, beyaz, şöyle göstereyim. Nedif'in benzeri bir 10 gramla biraz başlayalım bakalım. Takılma durumu ne? Ondan sonra Savage Gear'ın Cannibal'larına geçeceğiz. Burası çok kayalık. Şu burundan kayalıkların önüne doğru atalım bakalım. Görüyorum ben buradan koşturuyor suyun altında. Dostlarım. Bir turna kandırdık. Oo, aksiyona bak. Bir yavru ceylan geliyor. Hadi oğlum ver aynayı. Evet. Hoppa.
Evet dostlarım. Ufak boy. Güzel bir turna. Renklerin güzelliğine bir bakın. Çok küçük bir balık. Hemen bunu salalım. Ama önce kendisinden bir fotoğraf rica edelim. Ufaklığı ait olduğu yere bırakalım. Haydi yolun açık olsun. Güzel. Başlangıcı yaptık. Ama boyutlar ufak gibi. Geliyor abicim. Ama ufak hep boyutlar ya. Evet. Vurdu vurdu. En sonunda tasmaladım. Dur yavrucuğum. Ama keyif verdiği için teşekkür ederiz kendisine. Hadi bakalım. Yolun açık olsun. Cannibal affetmez. Turnada tek geçtiğim silikon. <coughs> Kenarda da güzel balık var. Arkadaşlar.
Bunlar tam zamanı şimdi balık tutulacak zaman, sağ olasın kardeşim.
Şu senin telefonun abiciğim. Rica ederim. Dikkatli ol, düşürme. <laughs>
Balık tutulacak saat bu saat aslında.
Evet, evet. Güzel balığım benim. Hadi bakalım. Yolun açık olsun. Gitten bak bir daha yakalarım.
Duruyor. Güzel. Boyutlar dediğim gibi hep ufak. Aldım arkadaşlar. Uçurumun tepesindeyim. Oo. Görüyor musunuz aynayı? Biraz aşağı indireyim. Ufacıksın, tepeciksin, zaten bırakılacaktın. Yolun açık olsun. Olsun. Bir ufaklık daha geliyor arkadaşlar. Ama çok ufak. Kafa attığına bakmayın. Birazdan gücü biter. <laughs> Sen bu yeme nasıl geliyorsun ya? Sen bu yeme nasıl geliyorsun ya? Dur yavrum. Aç bakayım ağzını. Ağzını aç. Silikonumu yeme gebertirim. Şuna bakın ya, minnacık. Hadi gidelim. Silikonu yaptığı hale bakın.
Aldım. Aldım dostlarım. Bir kıyıya gelelim. Bana mı yüzüyor? Gitti mi? Dostlarım son atışım olsun. Havada kararmak üzere. Yolumuz da uzun. Panlı Barajı keşfi bu şekilde. Barajda turna balığı var. Boyutlar ufak. İsterdik ki büyük balık olsun ama az önce kamerayı açamadım. Orada bir tane kaçırdım. O fena değildi. Ne diyelim? Kısmet. Hepinize rast gelsin. Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu artık önemli bir hal aldı. Sizden ricam. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar. Panlı Barajı, Kayseri.